Size göstermek istediğim kıvam oluştu arkadaşlar. Kuru fasulyenin kıvamı budur. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber güveçte kuru fasulye yapacağız. Bizim tarifimiz biraz farklı. Biz mayalama işlemi uygulayacağız. Kuru fasulyeden en güzel tadı o şekilde alırsınız arkadaşlar. Şiş şiş fasulyeler ve sosu üzerine tamamen yapışmış bir kuru fasulye tarifi olacak. Ölçekleri size tam olarak vereceğim arkadaşlar. Bunu ben bir gece öncesinden ıslattım kuru fasulyemi arkadaşlar. Islatma işleminden başlıyorum. Dolu dolu bir video olsun. Aklınızda soru işareti kalmasın diye bütün aklınıza gelebilecek soruları cevaplayacağım öncesinden. Dediğim gibi arkadaşlar şu şekilde bir ölçeğimle, kasemle kuru fasulye koydum. Buradan tahmini 5-6 kişilik bir kuru fasulye yemeği çıkacak. Bunu bir gece öncesinden arkadaşlar soğuk suyla ıslattım. Islatırken suyu koyabildiğiniz kadar fazla koyun arkadaşlar. Ne kadar çok koyarsanız o kadar iyi. O ertesi güne kadar kendisini çekecek. 24 saat bekletirseniz sizin için daha iyi olur. Gaz alma işlemini göstereceğim. Mayalama işlemini göstereceğim. En doğru kuru fasulye nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi bu benim dün geceden ısladım arkadaşlar. Bu saate kadar tahminim bir 16 saat kadar suda bekledi. Şimdi bunun suyunu süzeceğim. Ocağa geçiyorum. Diğer işlemlerimi sırasıyla göstereceğim. Arkadaşlar fasulyelerimi süzdüm, iyice yıkadım. Şimdi ocağımızın başına geçtik. Tenceremin içine aldım. Güveçte yapacağız ama bunu önce bir tenceremizde haşlayacağız. Şöyle su ölçüsünü size gösteriyorum arkadaşlar. Biraz daha su koymam gerekiyor. Hani nasıl desem 3 parmak 4 parmak kadar fasulyelerinizi geçsin su arkadaşlar. İyice bir haşlanması lazım. İçerisindeki bütün kötü huylarını, gazını, içerisindeki zararlı parçacıkların hepsini atması için böyle bir 3-4 parmak kadar geçecek. Şu ölçü yeterlidir arkadaşlar. Şimdi ocağımı en yüksek ateşte açıyorum. Kaynamaya başlayınca orta ateşe alacağım. Takibini hep beraber, temizliğini hep beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladıktan sonra böyle gördüğünüz gibi şu köpükleri atıyor. Bu köpükleri alıyorsunuz. İçerisine kabuklarını, köpüklerini, işe yaramaz bütün parçaları atıyor. Hepsini topluyorum. Bunlar yemeğimizin içinde olmaması gereken şeyler. Şimdi altını kısığa alacağım. Tamamen toplayıp.
Altını kısa alacağım arkadaşlar. Bu şekilde üstte kalan fasulyelerin de dibe çökmesi için yarım çay bardağı soğuk su koyuyorsunuz. Direkt dibe çöküyor. Ondan sonra fasulyemizi hala kaynatmaya devam edeceğiz. İşlemi uyguluyorum arkadaşlar. Üstteki fasulyelerin dibe çökmesi için şöyle çay bardağımla suyu döktüm. Şimdi bunlar aşağı çökecekler. Ondan sonra takibini hep beraber yine yapacağız. Arkadaşlar en son beraber bırakmıştık. Tam 30 dakika geçti. Kontrollü olarak taşmasın diye kontrollü olarak takibini yaptım. Olup olmadığını arkadaşlar şöyle fasulyenizden alın. Parmağınızla ezdiğinizde yumuşacık hemen eziliyor. Benimki oldu şu anda. Hani fasulye markadan ya da köy fasulyesine göre değişiklik gösterebilir. Eğer ezilmiyorsa 30 dakika değil 40 dakika yapın. Garantili olsun sizin için. Fasulyenize göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Diğer işleme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi güvecimize geçtik. Güveci aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Yarım çay bardağından bir tık daha az hatta. İçine koydum arkadaşlar. Şimdi bir kap kapya biber, bir tane dolma biber, iki tane küçük boy soğanımı yemeklik doğradım. Şöyle tamamen boşaltayım. İç harcını hazırlayacağız hemen. Bunları iyice bir kavuracağım arkadaşlar kendi arasında. Daha mayalama yöntemini göstermedim arkadaşlar. Şimdi fasulyelerimi süzdüm. Kenarda bekliyorlar. Bütün kabuklarından her şeyinden arındı. Onu hazırda bekletiyorum. Sırası geldiğinde devreye girecek. Şimdi gördüğünüz gibi soğanlar, biberler iyice öldü arkadaşlar. Üzerine bu aşamada bir tane küçük boy domates doğradım. Onu da döküyorum. İyice bunlarla beraber karıştıracağım. Bunun da kavrulmasını bekleyeceğim. Ondan sonra diğer işleme geçiyoruz hemen. Şimdi gördüğünüz gibi domateslerim de arkadaşlar içerisinde kayboldu, kavruldu. Şimdi salçasını bu aşamada koyuyoruz. Yarım yemek kaşığı biber salçası. Ondan biraz fazla, bir yemek kaşığına yakın domates salçası. İkisini koydum arkadaşlar. Salçayı bu aşamada niye koyuyoruz? Bu tamamen biberlerimizin, domateslerimizin etrafına yapışacak. Onların diri ve renkli görünmesini sağlayacak. Renklerini koruyacak, diriliğini sağlayacak. Artı olarak ben ev salçası kullanıyorum dediğim gibi. Siz normal market salçası kullanırsanız iyice kavurmaya dikkat edin. Ben de yine güzelce kavuracağım. Neden? İyi kavrulmazsa midenizde yanma yapar, ekşime yapar. Bu tamamen sebzelerin etrafına sarıldı arkadaşlar şu anda. Şöyle özdeşleşti hepsi beraber. Tekrar bir kontrol edeyim.
Şimdi gördüğünüz gibi söylemiştim, fasulyelerimi suyun altında soğuttuk, arıttık, yıkadık arkadaşlar. Bütün içerisindeki kabuklardan, istenmeyen malzemelerden, tozlardan, midemize zarar veren gazından, her şeyinden kurtuldu. Şöyle şimdi suyu vermeden iyice bir kavuracağız fasulyelerimizi. Gördüğünüz gibi şiş şiş oldu. Çok lezzetli, kıvamlı bir fasulye olacak. Mayalama işlemini tekrar tekrar ediyorum. Birazdan göstereceğim. Buraya kadar henüz ek bir işlem yapmadık. Salça, biber, domates fasulyelerin her tarafına değsin. Önceliğimiz şu anda o. Şöyle iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kavururken arkadaşlar bu aşamada size bir püf nokta vermek istiyorum. Bir çay kaşığı kimyon atarsanız yemeğinizin üzerine, bu dediğim gibi yine mide yanmasını, ekşimesini azaltır. Midenizi rahatlatır. Yemeğinizin içinde çok daha az olsa kullanabilirsiniz eğer damak tadınıza da uyuyorsa. Üzerine pul biber atabilirsiniz bu esnada yine söylediğim gibi. Tuzu şu an atmayacağım. Ev salçası kullandığım için dediğim gibi birazdan tuzu kontrollü olarak suyunu verdikten sonra tadına bakacağım. Yeterliyse yeteri kadar tuz vereceğim. Hala kavurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iyice kavurduk. Her tarafına değdi fasulyemizin salçalarımız, domateslerimiz. Şöyle düzledim. Su ayarını gösteriyorum arkadaşlar. Sıcak suyumu kettle'dan üzerine döküyorum. Fasulye yemeğinde su fazla olmamalı arkadaşlar. Neden? Aslında ne kadar az su o kadar iyi kıvam, o kadar iyi fasulye demektir. Suyu sulu olmasının sebebi restoranlarda, işletmelerde porsiyon hesabını çoğaltmaktır. Tek numarası odur. Farklı bir numarası yoktur. Şimdi şöyle kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi seviyesine geldi. Az bir şey daha su veriyorum. Bu yeterli arkadaşlar bu yemek için. Gördüğünüz gibi fasulyelerim görünüyor. Çok fazla aşmadı. Budur arkadaşlar bunun su ayarı. Şimdi biraz kendi halinde bırakacağım. Mayalama işlemine geçeceğiz daha sonra. Arkadaşlar bir tahmini 20-25 dakika geçti. Siz yine dakikaya bağlı kalmayın. Miktarınıza göre fasulyenizi kontrol edin. Yumuşacık oldu, şiş şiş oldu. Benim fasulyemi gördüğünüz gibi alma zamanım geldi. Mayalama işleminden bahsediyordum size videonun en başından beri. Şimdi sıra ona geldi arkadaşlar. Üzerine şu şekilde 1, 2, hani miktarı size bağlı, 3-4 parça tereyağı atıyorsunuz arkadaşlar.
Bu yavaş yavaş üzerine eriyecek. Demlenecek arkadaşlar. Üzerini kapatıyorum. Bu tıpkı bir yoğurt mayalar gibi fasulyelerin en kıvamlı konuma gelmesini sağlayacak. Görüntüyü hep beraber videonun sonunda sunumda görüşeceğiz. Şimdi yine kendi haline bırakıyorum. Ocağın altını kapattım. Arkadaşlar fasulyemiz tabirimle mayalandı benim tabirimle. Şimdi hep beraber açıyoruz. Evet. Tam size göstermek istediğim kıvam oluştu arkadaşlar. Kuru fasulyenin kıvamı budur. Şöyle yakından göstereceğim. Beraber bir servis edelim bunu. Kıvamı şöyle iyice göstermek istiyorum. Dolu dolu. Böyle suyundan. Dediğim gibi suyu ne kadar az olursa o kadar iyidir. Fasulye budur arkadaşlar. Kuru fasulye. Yumuşacık oldu. Dokunduğumuz gibi dağılıyor. Ama şeklini korudu şimdiye kadar. Gördüğünüz gibi üzerindeki sebzeler de rengini tamamen korudu. Canlı canlı görünüyor. Arkadaşlar kuru fasulyede ulaşabileceğiniz maksimum nasıl tabir etsem güzellik budur. Yani yapmanız gereken kuru fasulye budur. Hani çok fazla övdüm farkındayım ama denediğinizde bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Bütün püf noktaları mayalandırma yöntemini size aktarmaya çalıştım. Yine aklınıza takılan sorular olursa yorumlar üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Umarım öğretici bir video olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun diyorum.